Depreme hazırlık. Deprem hazırlığının temeli plan yapmaktır. Deprem anında panik yaşamamak, kendinizin ve sevdiklerinizin hayatını kurtarmak için mutlaka plan yapmalı, ailenizde kimlerin ne zaman, nerede, nasıl davranacağını belirlemelisiniz. Deprem planının ailece yapılması ve kararların ortak alınması çok önemlidir. Depremler yapısal olan ya da yapısal olmayan tehlikelerle yaşamamızı tehdit eder. Biliyoruz ki deprem değil, bina öldürür. Derme çatma ve dayanıksız yapılar en ufak bir sarsıntıda bile yerle bir olabilir. Yapısal tehlikelerin azaltılması için yapılması gereken en önemli şey tüm binaları deprem yönetmeliği doğrultusunda ve profesyonel bir şekilde inşa etmektir. Bu yöntem binaları güvenli hale getirmenin en ucuz ve en kolay yoludur. Yeni bir eve taşınırken taşınacağınız yapının zemin etütlerinden ve depreme karşı güvenilirliğinden mutlaka emin olun. Ancak unutmadan ekleyelim, maalesef hiçbir yapı depreme karşı yüzde yüz dayanıklı değildir. Yapısal olmayan tehlikeler de günlük hayatta sıkça kullandığımız eşyaların olası bir sarsıntı durumunda kırılarak, düşerek veya başka bir şekilde bize zarar vermesidir. Son derece ucuz ve pratik yöntemlerle kendimizi bu tehlikelerden kolaylıkla koruyabiliriz.